Arkadaşlar Motopark T V'ye hoş geldiniz. Ben Tolga Barış. Bu arkamda görmüş olduğunuz şey C R F bin yüz Africa Twin Adventure Sport L dört. Ah, bu kadar bir ismi var arkadaşlar. Ama merak etmeyin, isminin hakkını gerçekten veren bir makina. Bakalım bu hafta neler yapıyor motor, onu inceleyeceğiz. Şuradan kanala abone olmayı unutmayalım. Henüz abone değilsek eğer çanları açalım. Bir like, bir yorumunuzu alırız. Fazla tutmayayım sizi. Introyla baş başa bırakıyorum. Africa Twin bin yüzün zaten birçok incelemesi var. Birçoğunuz belki de izlemişsinizdir. Fakat biliyorsunuz ki bizim Afrika Kemal bunu aldığı için artık bize de şart oldu bunu çekmek. Ha, bunu zorunda olduğum için yapmıyorum arkadaşlar. Africa Twin'i gerçekten çok beğendiğim için yapıyorum. Bir de kendim yorumlamak istedim. Belki siz de seversiniz, sevmezsiniz. Başlayalım mı Africa Twin'le beraber? Biliyorsunuz Africa Twin daha önce bin C C'di arkadaşlar. Bu Euro beş revizyonlarına falan girdiği zaman iş artık bin yüz C C'ye çıkarttılar. Ve daha güzel böyle bir görüntü tarzı yakaladılar. Böyle dış tarafın dış tasarımına baktığın zaman güzel değişiklikler, teknoloji babında daha özel şeyler koydular bu makineye. Bence böyle biraz daha hem Avrupalı rakiplerine biraz daha yaklaştı rekabet seviyesi için, hem de kendini zaten kanıtlamış bir motordu Africa Twin. Nitekim bu yeni özellikleriyle alıcılarının da daha çok bu motorunu sevmesini sağladı diyebiliriz bence. Şimdi motora böyle profilden baktığınız zaman karşı taraftan böyle bir çatık çatık kaşlı böyle bir kafası var, suratı var. Resmen böyle gözleri var diyebilirim. O gündüz fara, gündüz farları var böyle. Hare hare yanıyor resmen. Ben onları çok beğendim ve gündüz gerçekten fark edilebilirliğinizi mükemmel derecede arttırmış bu olay. Hemen onun altında ise viraj aydınlatmaları var. Evet, artık virajlarda böyle girdiğimiz zaman akşam gece sürüşlerimizde motoru yatırdığımız zaman kör noktada kalan açılarımızı artık bu sağ ve sol yardımıyla aydınlattığı için bu yönden de gerçekten güzel bir adım olarak atmış onda burada. Ben bu ekstra olayı çok beğendim. Ama bu L bir kasalarında yok. L iki ve L dörtlerde geliyor arkadaşlar. Ya aralarda bir değineceğim ne farklar var. Bu incelediğimiz model biliyorsunuz ki L dört modeli. Yani dolunun dolusu be. Fullünü inceliyoruz bu hafta. Evet.
Dediğim gibi ön tarafta böyle güzel bakışlarının ziyadesinde üst tarafında böyle ince uzun bir camı var. Böyle karşıdan baktığınız zaman ilk diyorsunuz ki ya bu cam biraz ince mi falan diyorsunuz ama motorun üzerine oturduğunuz zaman, hani ben hep videolarda şunu söylüyorum size. Diyorum ki ya işte motorun camı keşke bir üç dört santim daha uzun olsaymış. Ama bu motorda bunu hiç söyleyemiyorum. Camı böyle manuel yardım var. İki elle kaldırıyorsunuz böyle. Kaldırdığınız zaman abi neredeyse suratınıza, kaskınıza gelen rüzgar neredeyse sıfıra iniyor diyebilirim. Benim boyum bir seksen. Rüzgarın tamamını kestiğini söyleyebilirim. Fakat ön camda söylemek istediğim bir şey var. Şimdi biliyorsunuz giderken bunu biz indirip kaldırıyoruz genelde. Şehir içine giriyoruz bazen ama burada kaldırırken camı iki elinizi de bırakıp iki elinizle indirip kaldırmanız gerekiyor. Çünkü çift taraflı bir mandal yapmışlar. Bunu keşke tek taraflı bir mandal veya ortadan bir şeyle yapsaydınız. Çünkü uzun sürüşlerinizde indirip kaldırmak istediğiniz zaman gidonu bırakmanız gerekiyor komple. Oradan iki elle yapmanız gerekiyor. Bunu biraz garipsedim. Tek Yani keşke bir koldan olsaydı daha güzel olurdu ama yani böyle bir güzelin bu kadar kusurunu da bence affedebiliriz diye düşünüyorum.
Dediğim gibi hani kaska ne kadar rüzgar sesi geliyor şu an bilmiyorum. Camı mesela şu an kaldır, bak böyle tek elle kaldıramıyorum, gördün mü? Buradan cruise yapacağım. Koyacağım cruise'u. Kaldırdım camı. Bak şimdi. Neredeyse hiç rüzgar almıyorum. Kaskımı arkadan patlıyor rüzgar arkadaşlar. Böyle çok güzel oluyor. Gayet rahat bir seyahat yapabilirsiniz böyle uzun yollara.
Onun dışında arka tarafa geldiğimiz zaman orada çok güzel bir T F T ekranımız var arkadaşlar. Yani bu ekran, bir kere en başında şunu söyleyeyim, ekran Türkçe arkadaşlar. Yani birçok motorda Türkçe yok. Bunun Türkçe olması bence bulunmaz bir nimet olarak söyleyebiliriz. Çünkü birçoğumuz ayarları, uygulamaları karıştırırken neyin ne olduğunu böyle isimlerinin falan hepsinin aklında İngilizcesini bilmediğimiz için zor oluyordu bizim için bazen bir şeyler aramak. Ama Honda burada buraya Türkçe menü desteği getirmiş. Bence bu çok başarılı bir hareket olmuş. Bunu diğer markalara da artık söylüyoruz. Bence Türkçe kullanım gelmeli. Şimdi bu ekranımızın içinde neler var? Neler yok ki? İşte modlarımız var, motorun durumları var, işte kilometremiz, hız sayacımız, her şey elektronik, işte benzin göstergemiz, hararet göstergemiz. Tabi bunlar standart şeyler. Şimdi içinde önemli olan şeyleri söylemek istiyorum. Motorda birkaç tane mod var arkadaşlar. Ne var burada? Şehir içi kullanımı var. Tur modu yapmışlar, bu güzel olmuş. Onun dışında arazide kullanabilmek için bir arazi modu yapmışlar. Bir de çakıl diye bir mod var arkadaşlar. Yaklaşık dört tane modumuz var ve bunun yanı sıra motorda kullanıcı bir ve kullanıcı iki olarak iki tane mod yapmışlar. Burada ayarları tamamen kendinize göre konfigüre edip kendi kullanımınıza göre bunları düzeltebilirsiniz. Yani daha güzel bir kullanım sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi içinde bunların neler var arkadaşlar? Burada power var. Yani motorun gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Oradan istediğiniz kademeye getirebiliyorsunuz. Onun dışında engine brake var. Yani bu nedir? Motorun kompresyonudur. Siz gaz kolunu kapattığınız zaman Motorun olan akışkanlığını sağlıyor. Yani siz bunu maksimuma çektiğiniz zaman motor biraz daha yığılma yapıyor öne. Ama minimuma indirdiğiniz zaman, gazı kapattığınız zaman motordaki o salınım devam ediyor ki ben burayı çok seviyorum. Hemen gazı kapattığım zaman böyle yığılsın istemiyorum motor. Özellikle çift silindir bir makine olduğu için böyle daha güzel akmasını sağlıyor o olay. Bu olay da hoşuma gitti. Onun dışında ayarlayabileceğiniz şeylerden biri ise traction kontrolünüz tabii ki de arkadaşlar. İşte traction kontrol maksimum seviyede mi, minimum seviyede mi? İşte eğlenmek istiyorsanız ya biraz traction kontrolü kapatayım da şunu böyle birazcık sağa sola oynatayım falan diyebiliyorsunuz. Bu nerelerde daha çok işinize yarıyor? Bu işte araziye gidiyor. E, Africa Twin aldık abi. Tatlı bir dişli lastikte falan taktık. Araziye, dağa, bayıra, kampa, dağa gideceğim yani. Sürekli asfaltta kalmak zorunda değilim bu canavarla. Yani bunun doğasında zaten bu var. Gördüğünüz üzere biraz çamura da bulandım zaten kendisiyle. Onun dışında ekranın altında bir ekran daha var ki burada likit kristal bir ekran var arkadaşlar. Burada sadece hızınız falan böyle basit bilgilere yer verilmiş. Ya bu bilgilerin hepsi T F T ekranın içinde de var. Bu şeyi çözemedim yani altta ikinci bir ekran olayını ben pek anlayamadım. Vardır belki bir hikmeti fakat bana biraz basit geldi. Yani normal bir C R F iki yüz ellideki L'deki ekranla o kadar çok benziyor ki belki de aynısıdır, bilemedim. Yani öyle bir T F T ekranda böyle bir şey olması beni birazcık işin açığı şaşırttı. Ha şunu geçmeyelim, teknoloji dolu çakılı dedik. Bunun içinde tabii ki CarPlay desteği de var arkadaşlar. Telefonunuzu Android veya iOS uygulamasını varsa takıyorsunuz ve buradan haritanızı atabiliyorsunuz. Telefonunuzu Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Yolda giderken biri aradığı zaman işte aramalarınızı görüp cevaplayabiliyorsunuz. Intercom'la birleştirdiğiniz zaman bunlar harika detaylar ve ekranın dokunmatik özelliği de var arkadaşlar. Bu güzel olmuş. Durduğunuz zaman dokunmatik buradan bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Bütün elektronik destekler yardımcı oluyor. Şöyle göstereyim. Bakın, power, engine brake ve traction control. Ben şu an power güçlü de kullanıyorum. Ve burada menü çok okunaklı. Her şey çok net. Elcik kısıtmalarım, hava kaç derece falan filan her şey var. Yani bir daha buna ne gerek vardı onu bilmiyorum yani. İşin açığı bana biraz garipsetti. İşte Africa Twin'de böyle gezebilirsiniz abi bak. Woo! Görüyor musun? Vaa! <laughs> Ne güzel ıslandım. Yani böyle adventure bir makineniz varsa arkadaşlar bunlara açıksınız. Onu size söyleyeyim. Biraz çamur oldum ama.
Onun dışında kütüklere gelecek olursak gidonda neler var? Gidon şahane. Özellikle sol kütükte o kadar çok tuş var ki. Yani böyle bindiğiniz zaman böyle o taraf sizi işin açığı böyle geliyorsunuz, bakıyorsunuz buraya, ya bu kadar tuşun nesi var falan. Yani alışmak işin açığı biraz zaman alıyor. Öyle söyleyeyim, daha hala tam tamına alışabildiğimi söyleyemeyeceğim. Selektör güzel yerde, bu sefer yukarı koymuşlar onu. Orada işte ses açıp kapatabileceğiniz, interkomla aktif edip edemeyeceğiniz, aramaları cevap verip veremeyeceğiniz tuşlar var, favoriler var, menünün içinde gezebileceğiniz geri tuşu var, enter tuşu yapmışlar. Aşağıda kornası, sinyali falan var. Orası gerçekten evlere şenlik. Tekrar söylüyorum, alışmak gerçekten biraz zor geliyor. İnsanı biraz korkutuyor. Neye basacağınızı falan şaşırıyorsunuz. Böyle sinyal biraz aşağıda kalmış. Joystick'e mi basayım? Orası biraz kafa karıştırdı. Sağ kütük ise gayet sade run off düğmemiz var ve altta cruise kontrolü açıp ve onu devreye sokabileceğimiz bir düğme yapmışlar. Bunlar güzel.
Şimdi gidonu geçmek istemiyorum çünkü bu bir L dört arkadaşlar. L dörtte ne var abi? Soğuk havalarda birebir gelen bize çok sevdiğimiz, böyle donarken böyle ellerimizi <laughs> yaparız. İneriz işte böyle, lan şu egzoza elimi tutayım da biraz ısınsın falan, çok yol yaptık ellerim şişti demiyorsunuz. Burada abi artık elcik ısıtmalarınız var. dört beş kademe yanılmıyorsam açıyorsunuz abi elcik ısıtmalarınızı. İnce bir eldiven dahi olsa elinizde. Aa, paşalar gibi gidiyorsun abi böyle elinin altında sıcak sıcak, böyle daha çok sıkıyorsun onları falan sıcakta. Böyle güzel bir olay yapmışlar. Tabii ki burada işte elcik koruması, aynaları falan bunlar standart arkadaşlar. Ön tarafta yine böyle bir U S B ve on iki voltluk bir çıkış vermiş Honda size burada. İşte buradan ne yaparsın? Tele, telefonunu bağladın gidonuna, şarj edersin. İşte navigasyon barın falan varsa ki artık bence bunlara gerek yok. Her telefon buraya CarPlay ile bağlanıp navigasyon haline gelebiliyor. Bu çok güzel. Gelelim oradan geriye neler var arkadaşlar? Burada kocaman bir depo var arkadaşlar. yirmi dört nokta sekiz litre bir yakıt hacmi var Adventure Sport'un. Bu size ne sağlıyor? Yani hemen böyle sürekli benzin alma isteği ortadan kaldırmış. Takriben yani benim kendi kullanımımda ortalamaya vurunca böyle baktım beş nokta dokuz litrelik bir yakıt sarfiyatı sağlamış motor bende. Yani bunu sizin elinizde olan imkanlarla beş buçuk litreye, beş litreye bazen işte isterseniz yedi litrelere, yedi buçuk litrelere, sekiz litrelere tırmandırmak arkadaşlar bu sizin artık elinizdeki hassasiyete kalmış. Ona nasıl davranırsanız o da size ona göre bir yakıt sarfiyatı sağlıyor. Şimdi depo dedik ama bu depo anahtarla çalışıyor abi. Motorumuzda maalesef bir keyless go yok. Yani böyle bir şahane bir makine yapıyorsun. Teknoloji bakımından yok yok içine her şeyi koymuşsun, yarışıyorsun diğerleriyle. E ama hala o Honda'nın standart anahtarını gelip takıyorum ben. Yani artık bu olmamış. İşin açığı ben Africa Twin'e e, anahtarlı kullanımı yakıştıramadım arkadaşlar. Ne derseniz deyin, isterseniz kızın, isterseniz haklısınız deyin ama ben böyle bir makinede kesinlikle artık keyless go anahtar arıyorum, istiyorum net. Bu anlamda bence rakiplerinden geri kalacağı bir kusur varsa bence bir tanesi de bu olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi depo çok geniş. Motorun üzerine oturduğunuz zaman böyle bacaklarınıza gelen rüzgarı, dizlerinize gelene kadar, yani buraları öyle geniş ki motorun birçok rüzgarı sizi kesiyor. Sadece böyle omuzlarınıza bir tatlı rüzgar geliyor ön cam haricinde.
İşte bacaklarım ne kadar deponun içinde kalıyor, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunlar hep güzel olaylar yani. Onun dışında gazlamaya desen geliyor. Bak şimdi bir shift down yapalım, üç yapıp mesela yüzle gidiyorum. Nasıl bir gazlayacağım? Şimdi diyeceksiniz ki Afrika ne kadar gidiyor? Şuradan cruise kontrolü iptal ediyorum. Abi gayet güzel gidiyor. Daha ne yapsın bu makine ya? dörtte Yani beşte falan rahat bu hızları bulabiliyorsunuz. Daha altıya atmadım.
Depo da bu arada sizi işte dediğim gibi rüzgardan da koruyor. Şimdi seleye gelecek olursak selesi böyle motor ne kadar at gibi gözükse de motor aslında üzerine oturduğunuz zaman tamam kabul ediyorum seksen beş seksen yedi santim arasında değişen bir yükseklik var ama gösterdiği heybetinden size diyorsunuz ki üzerine oturduğunuz zaman ya o kadar da yüksek değilmiş havası bana birazcık işin açığı uyandırdı. Selede böyle genişçe bir yer var ama böyle sele çok çok uzun yollarda gideceğim pamuk gibi bir selesi var diyemem arkadaşlar. Bence selesi hala yani böyle bir adventure sportta bir tık daha yumuşak sele arayabilirdim. Tabii ki aksesuar seçeneklerinden bunu seçebilirsiniz. Artçı selesi de keza öyle. Yani sertlik ayarı aynı ama böyle küçücük ya da böyle koskocaman touring bir sele yok. Ne kadar olması gerekiyorsa o kadar bir sele var. Öyle söyleyeyim size. Arkada böyle bizim orijinal bir Honda çantamız var arkadaşlar. Gayet güzel, memnunuz bundan. Sırt dayama pedi falan da içinde. Gayet kullanışlı. Böyle plastik çantadansa böyle Africa Twin'e metal çantaları işin açığı ben daha çok yakıştırdığımı söyleyebilirim. Onun dışında dış görünüşte neler var? İşte hem böyle motorun kaport aksamını korumak için hem de böyle aşağıda bloğu korumak için güzel böyle bir koruma demirimiz var. Bunlar orijinal, orijinal Honda'nın aksesuarları. Ama motorun üzerinde gelen bir şey var ki o da karter koruma demiri arkadaşlar. Bu güzel böyle kromdan bir parça yapmışlar buraya. Bence işçiliği işçiliği de kaliteli, güzel olmuş. Motoru da alttan gelen darbelere karşı koruyacağına eminim. Son değinmek istediğim şey egzoz. Egzoz diğer kasaya göre bence daha güzel olmuş ve o sesindeki fıtı fıtısı böyle gazı açınca rrrr çekişi falan var ya, böyle egzozun gerçekten efsane bir sesi var. Hele biz mesela bazen arabadayız, Kemal yanımızdan böyle bir kapatıp bir geçiyor. Bence ses harika. Hele buna falan böyle bir Akrapovic falan taktığınızı düşünemiyorum. Evlere şenlik bir ses olur arkadaşlar burada. Şimdi böyle motorun üzerine de bir oturmak istiyorum. Bir motorun üzerine oturduğum zaman beni bir görün arkadaşlar. Yani benim boyum şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar bir seksen boyum var. Botlarla bir seksen rahat rahat gelirim. Ve ayaklarım gerçekten çok rahat basıyor yere. Yani bu anlamda motoru kontrol edebilmesi, işte bindiğin zaman böyle ileri geri oturabiliyorsun, motorda ileri oturabiliyorsun veya arazidesin, ayağa kalktın motorla, gidon böyle çok önde değil, ayakta da sürebileceğin yeri sana işin açığı sunmuş. Sadece böyle biraz yaklaştığın zaman işte cam bazen böyle sana çok gelebilir. Buna dikkat edin arazi sürüşlerinizde. Onun dışında yani oturuş pozisyonu ve yolda motoru alıp sağa çekip sola çekmek gerçekten çok rahat, dengeli bir makine olmuş Africa Twin. Bunun dışında gelmek istediğim bir yer ise Africa Twin L dördü L dört yapan özellik tabii ki otomatik süspansiyonlar arkadaşlar. Şimdi insanlar neden otomatik, otomatik süspansiyon istiyor? Şimdi oraya gelelim. Nedir bu otomatik süspansiyon? Abi burada motor o kadar hızlı değiştiriyor ki bu ayarları senin sürüş şekline, sürüş karakterine göre ayarladığı bir spor kullanım sağlıyor sana veya konforlu bir kullanım sağlıyor. Bu da nedir? İşte sürekli ayar yapman gerekmiyor. Gazlayacağın zaman makine onu anlıyor ve sana işte biraz daha sert davranıyor. Veya konforlu bir sürüşte, engebeli bir yol arazide makine sana biraz daha onu ayarlıyor. E bu da size doğal olarak bir konfor sağlıyor ve güzel bir konfor sağlıyor. Bunun yanı sıra işte motora diyorsun ki abi ben İki kişiyim. Çantalarım yüklü, ona moduna geçiyorsun, motor ona göre dizayn ediyor amortisör süspansiyonu. Yani arkaya yengeyi aldık. Yan çantaları da taktık. Bastık buradan tura çıktık abi. İşte o zaman ya işte dur şundan şunun ayarını yapacaktım. Şunu şuradan üç tane çıt çevirecektim falan gibi dertlere, triplere girmeniz gerek kalmıyor. Yani makine size bunları otomatik olarak sunuyor. E tabi bunun da bir karşılığı olarak yaklaşık yanılmıyorsam bir on beş yirmi bin lira, yirmi bin çok olabilir ama on beş bin lira, yirmi bin lira arasında bir fiyat farkı da geliyor arkadaşlar bununla birlikte. Evet, onun dışında lastiklerimiz Bridgestone Battlax serisi olarak geliyor arkadaşlar yanılmıyorsam. Daha tekrar bakmak istiyorum. Aynen, Battlax serisi geliyor ve bu lastikleri işin açığı aman aman sevemedim diyebilirim. Biliyorsunuz Bridgestone aslında sevmemekten ziyade biraz geç ısınan bir lastik. Bu yüzden hani ben bazen motorla biliyorsunuz hareket yapmayı seviyorum. O yüzden bazen arka teker sürekli traction kontrole sokuyor beni. O anlamda işte ne olabilir? Burada Pirelli Scorpion Trail'i falan tercih edebilirsiniz. Belki Anlas'a bakabilirsiniz. Yerli üretim. Onlar biraz daha hoş benim için. Tabii ki ön tarafta yirmi bir inç jantlarımız var. Önde Nissin'in radyal kaliperleri var. Ve bu koca bebeği frenleri çaktığınız zaman böyle zıt diye durduruyor. Çok güzel. Ama işte böyle bu öne dalma olayı biraz hala burada var. Enduro kullanan arkadaşlar buraya aşinadır. Hani Enduro'larda böyle frene yaptığınız zaman motor bir an öne gider gelir ya.
Onun dışında bak öne dalma olayından bahsediyorum ya, şu fren yaptığın zaman öne böyle hala çok dalıyorum. Bu K T M'de o, bu anti-dive diye bir olay vardı abi. Bir tek e, o, o, o birçok Enduro'da olması gereken bir olay bence. Yani onun dışında sürüş gayet keyifli abi ya. Gayet, gayet keyifli yani. Yani frenler de güzel abi. Bak şimdi şurada bir koyayım. Gayet güzel. Üzerindeki bu yarı bitik Bridgestone'larla birlikte bence gayet başarılı işler çıkarttığını söyleyebilirim.
Bu burada hala devam ediyor arkadaşlar. Bir tık da olsa var. Arka amortisör veya arka amortisör ayarları da tamamen elektronik. Bunlar güzel. Arka tarafta yine Battlax'ın lastikleri var ve Nissin'in tek kaliperli bir pistonu var. Frenler anlamında işin açığı Africa Twin beni üzmedi. Ne zaman frene bassam istediğim yerde durmayı başardı. Gelelim Africa Twin'in şu meşhur bin yüz C C'lik kalbini açalım. Bunun içinde neler var? Arkadaşlar makinamız yüz beygir üretiyor. yüz beş Newton metrede tork sağlıyor. Yani bu yüz beygiri beğenmeyenler olabilir ama bu yüz beygir ve yüz beş Newton metre tork, e, yani motorun iki bin devirden sonra çekişini, bu paralel çift silindirin bu yeni teknolojisiyle birlikte alt devirlerdeki o birçok sarsıntıyı almışlar. Ha hiç mi yok? Yüksek devirlerde kaldığınız zaman iki bin iki bin beş yüz bandında evet ister istemez bir titreme yapıyor ama her yerde o güç alıyor ve sizi bir şekilde götürüyor. Motorun yüksek hızlarda ise böyle yere basması o kadar güzel ki biliyorsunuz iki yüz kilometrelere çıkınca artık birçok böyle adventure motorlar böyle gidonla bir çırpma yapıyor ama ben Africa Twin'le böyle bir şeyde karşılaşmadım işin açığı.
Şimdi Africa Twin'le bir sıfır yüz yapmak istiyorum sizinle. Bakalım nasıl gidiyor.
İvmelenme harika. Şimdi demek istediğim şuydu. beşinci vitesteyim ve şu an yetmiş kilometrede falanım. Bak şimdi ortalama iki bin beş yüz devirlerdeyim. Bir tatlı silkeleme o hala var dediğim buydu. Fakat motoru hani böyle alıp da götürecek cinsten yani gördüğünüz üzere. Yani çift silindirin vermiş olduğu o vibrasyon bir tatlı ve normal dört silindir bir makineye binmiyorsunuz arkadaşlar. Yani alt devirleri bırak beşi iki ile üç ile gezebilirsiniz yani şehir içinde, onu söyleyeyim size. Onun dışında böyle bak şimdi açıyorsun baba, böyle bir keyfi var bu makinenin. Tümsek mi gördün? Koy ön tekeri. <laughs> Çok güzel geçiyor.
Yere basması, işte böyle girdiğim zaman virajdan istediğim yerden çıkabilmek, O, o denge olayını çok iyi çözmüşler bence. Yani motorun dengesi çok güzel. Yani şehir içinde bile kullandığınız zaman motoru böyle e, sürekli ayaklarınızı yere basma isteğini ortadan kaldırmış bu olay. Onun dışında motor teknolojisinde işte kaydırmalı debriyajıydı, işte ön tekere geldim, arka tekere geldim. Bunun gibi opsiyonlar, kaydırmalı debriyajlar tabii ki bu arkadaşın içinde hepsi var arkadaşlar. Yani motor teknolojisi olarak istediğiniz her şey bunun içinde mevcut. Sürüş hissiyatına gelecek olursak dediğim gibi bu motoru alırsın abi, istediğin her yere gidersin. Africa Twin seni hiçbir yerde üzmez ve diğer rakiplerinden hiçbir yerde geri kalmaz. Ha ne arıyorsunuz başka? Yani şanzımanın uyumu çok güzel. Vites geçişleri tamamen sıkıntısız biliyorsunuz. Japon'un Japon motorların şanzımanları ve motorları problemsiz olurlar. Ama burada aradığım bir şey var artık. Yani bir Keyless Go, ikincisi Quick Shifter abi. Yani bir de L dört dolusunun dolusu diyorsun ama ya bir Quick Shifter'ı koy artık abi yani şu makineye. Yani ben de artık vites atarken sürekli elim debriyaj manetine gitmesin istiyorum. Yani e, takıldığım iki şeylerden biri bu oldu arkadaşlar. Yani işte böyle bir iki yüz otuz sekiz kilo ağırlığı size böyle aman aman ya ben çok ağırım falan filan böyle dediğim gibi hissettirmiyor. Ağırlık dengesi biraz aşağıda kalmış ve bence bu buna güzel bir artı olarak dönmüş. Çünkü uzun bacaklı bir motora bindiğiniz zaman ister istemez şehir içinde ayağınızı atıp lan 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 olduğunuz zaman o ağırlık başlıyor artmaya. Yani Africa Twin işin açığı bana bunu çok fazla yansıtmadı. Bunu bana çok fazla hissettirmedi diyebilirim. Böyle ani frenler atıyorsunuz, işte dörtlülerini otomatik yakıyor. Bunlar Honda'da olan güzel özellikler. Yani sürekli Honda videolarında bunu tekrar etmek istemiyorum ama bence başarılı bir hareket. Böyle ani frenlerinize siz ya dörtlü neredeydi falan uğraştırmıyor. Direkt makine abi çakıyor dörtlüleri. Bu anlamda başarılı olmuş. Yani Ne anlatayım bilmiyorum. Africa Twin güzel, sizi üzmez. Ha bunun dışında ne gibi özellikleri var? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Honda inanılmaz bir satış rakamlarına ulaştı. Yani gerçekten çok satıyor. Yani bunu scooter'ından tutun, P C X'inden tutun, işte böyle Afrika'sına, Goldwing'ine kadar her şekilde yani malınızı aldığınız zaman işin açığı zarar etmiyorsunuz. Biliyorsunuz Türkiye'de bizim için bunlar çok önemli. Alıyoruz ya işte yarın öbür gün borç olur, harç olur, işte belki kredi çektim, sıkışırsam satabilir miyim? E, satabiliyorsunuz abi işte biliyorsunuz Kemal'e biz bunu çok düşük bir kilometrede bulduk. İnsanlar koymuş. Tık biz de gittik aldık. Biz bunu ikinci el düşük kilometrede aldık ve şu an çok memnunuz, öyle söyleyeyim. Ben de bazen alıyorum. Yani benim motorumdan daha konforlu olduğunu söyleyebilirim. Motorların şimdi fiyatlarına gelecek olursak arkadaşlar, böyle bir makinenin işte ya bunun içinde ne yok? Böyle bir arka çanta yok. İşte böyle koruma demirleri yanılmıyorsam L dörtte yoktu. üç yüz yirmi altı bin T L bugünün liste fiyatı var arkadaşlar. İşte ikinci elleri de kaçtan başlıyor bu motorların? Yani üç yüzden aşağı işin açığı bulmak biraz zor gibi gözüküyor. Çünkü ben biraz sarı siteyi kurcaladım. Yani orada biraz üç yüzün altına zor. Özellikle L dört olunca makine biliyorsunuz bizde full artı full. Benim motorum full artı full. En dolusunun dolusunu aldım. Ee, şeyimiz bizde fazla olduğumuz için bizde genelde. Ben de dahilim buna. Sizi ötelemiyorum. O yüzden üç yüz bin liradan aşağısına L dört bulmak biraz zor. Ya işin açığı motorlarda, sıfırlarda şu an bu galeriye, bayiye gittiğiniz zaman bulamadığınız için ikinci el fiyatları da maalesef şu an pek düşmüyor. Yani benim Afrika'yı iyisiyle kötüsüyle anlatacaklarım bu kadardı. Yani bilmiyorum siz beğendiniz mi Africa Twin'i? Beğendiyseniz eğer videoya bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka yorumlarınız bizim için önemli. Onları orada cevaplıyorum. Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen şuradan kanala abone olmayı unutmayalım. Bu arada hatırlatalım tekrar, artık kanalımızın katıl tuşu aktif. İsterseniz oradan siz de bize yardımcı olabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu haftalık bu kadar. Motopark T V'den başka bir bölümde görüşmek üzere diyorum. İyi günler arkadaşlar.